Tercih aşamasının son günündeyiz ve tabii ki biz de son programımıza başladık, devam ediyoruz. Şimdi yanımızda Işık Üniversitesi'nden konuklarımız var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Siz de zaten Işık Üniversitesi'nin açılışını yapmıştık yayınlarının.
Evet.
Ee, daha sonradan da Sönmez Bey de bugün bize dahil olmuş oldu. Konuk, e, zaten C N N Türk izleyicileri kendisini tanıyorlar e, yaptıkları programlardan ama şimdi isterseniz Sönmez Bey hemen Sıddık Hocam'la başlayalım.
Evet.
E, şimdi vakıf üniversitelerinin devreye girmesiyle beraber devlet üniversitelerinde bir nevi artık hantallaşmış gibi gözüken bilimsel araştırma kavramı biraz daha bir hız kazanmış oldu.
Evet.
Işık Üniversitesi'nin vizyonu ne acaba bu konuda? Yani nasıl araştırmalar yapılıyor, ne yönde ilerliyor?
Ee, çok teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuz için. Bence ülkemizdeki en temel sorun budur. Eğitimin önündeki en temel sorun da budur. Her şeyden önce Türkiye'nin ekonomik açıdan gelişmesi için kaliteli insan gücüne ihtiyaç var. Kaliteli insan gücü de eğitim kurumlarından yetişecek. Gerçek anlamda eğitim olabilmesi için de o eğitim kurumlarında araştırma yapılması gerekir. Siz öğrencinizi mezun ettiğiniz zaman, üniversite öğrencisini piyasaya sürdüğünüz zaman o mezunun piyasada iş tutabilir, tutabilir konumda olması lazım, üretken olması lazım. Peki üniversiteden nasıl mezun olacak? O zaman üretim altyapısıyla donanmış e, mezunlar e, Türkiye ekonomisini sırtlaması gerekecek. Sadece Türkiye ekonomisi değil, bölge, bölge ekonomisini, dünya ekonomisini sırtlayacaklar. Şimdi üniversite ile yüksekokul arasındaki en temel fark e, üniversitenin araştırma yapmasıdır. Işık Üniversitesi daha kurulduğu günlerden, kurulmadan önce de vizyonunda araştırmanın önceliği yer almaktaydı. Bu bakımdan tüm fakülte ve bölümlerimizde e, araştırma esastır. Şimdi e, Işık Üniversitesi'ndeki araştırma altyapısı şu şekilde gelişti. Her şeyden önce fakülteler var. Bu fakültelere bağlı e, bölümler var. Daha önceki programımızda saymıştık. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler var. Bu üç ana bölüme ilişkin güncel konularda hocalarımız öğrencileriyle beraber araştırma yürütüyorlar. Mühendislik Fakültesi'nde elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve endüstri mühendisliği var. Keza bu üç temel mühendislik konusunda da e, hem ülkemizi ilgilendiren hem bölgemizi ilgilendiren araştırmalar yapıyoruz. Fen Edebiyat Fakültemizde temel bilimler tabii ki esas olması lazım. Matematikte özellikle doğanın sırlarını içeren diferansiyel denklemlerin çözümü konusunda muhteşem araştırmalar var. Hocalarımız gerçekten dünyada bu konunun en iyileri. E, ayrıca enformasyon teknolojileri bölümünde E, enformasyon teknolojileri ve toplum konularında çok güzel e, araştırmalarımız var. Fizik bölümümüz var e, tabii ki e, keza e, Fen Edebiyat Fakültesi'nde. Fizik bölümünde de günün en temel konusu nanostructures, yani nano yapılar, mikro yapılar, e, bu konularda ve yarı iletken teknolojileri konusunda hızlı bir şekilde e, yürüyen e, araştırmalarımız var. Bir taraftan fizikçi arkadaşlarımız doğanın gizemlerini e, araştırırken diğer taraftan da güncel konulardan kopmuyorlar. Şimdi normal lisans programı programlarımıza ek olarak iki tane e, merkezimiz var, araştırma merkezimiz var. Bunlardan bir tanesi Yönetim Bilişim, Yönetim Bilimleri Uygulamalı Araştırma Merkezi. Orada yönetim bilimlerine dönük araştırmalar yapılıyor. Diğer bir e, e, merkezimizde Enformatik Uygulamalı Araştırmalar Merkezi. Burada bilişim toplumuna dönük çalışmalar yapılırken yine inancımız odur ki ülkemizdeki en temel eksikliklerden bir tanesi bilgiye bağlı, bilgisayara bağlı, modellemeye bağlı sosyal bilimlerde pek araştırma yapılmıyor. Burada bir birim oluşturduk. E, burası Politik Enformatik e, birimi. Politik Enformatik'te de e, bölgemizdeki sorunlar masaya yatırılıyor. E, e, Şii jeopolitiği gibi, milli güç nedir, e, ülkeler milli güçleri itibariyle birbirleriyle nasıl karşılaştırırlar gibi konular e, ele alınıyor. E, bunun başında da çok değerli emekli büyükelçimiz Sönmez Köksal e, bulunuyor.
Sönmez Köksal, evet. Bu noktada hocam e, sizin e, eğitim programınız nasıl acaba? Öğrencilere hangi alanlarda bir takım bilgiler sunuyorsunuz?
Ben şöyle tabii güncel büyük sorun terör. İşte terörün evrimini anlatmaya çalışıyorum. Sonra terör deyince tabii bu dekültür denen olay var. Yani kültürsüzlük ve kültür kökleri ve kimlik arayışları. Ayrıca bunu tamamlayan fakirlik, dünyadaki fakirlik gibi bir takım konulara yaklaşmaya çalışıyorum. Ayrıca tabii işte jeopolitik derken e, kara para aklama jeopolitiği çok önemli bu terör olgusu içinde. İşte bu konuları ele almaya çalışıyorum. Fakat asıl Sayın Rektör'ün e, ifade ettiği çerçevede e, bir birim oluşturduk. Ve burada uluslararası e, sosyopolitik e, olguları incelemeyi amaçlıyoruz. Bu incelemeyi yaparken tabii e, Işık Üniversitesi'nin asıl kök itibariyle en güçlü olduğu e, teknik altyapıdan yararlanarak e, bu sosyal bilimleri nasıl acaba e, harmanlayabiliriz? Onun arayışı içindeyiz. Bu çerçevede e, bir küçük grup oluşturduk. İşte orada e, bir takım araştırmalar yapıyoruz. Nedir bunlar? Bir işte Şii jeopolitiği, bölgeyi saran bir olay, bütün dünyayı adeta etkileyen bir olay. Buna yaklaşmaya çalışıyoruz. İşte Büyük Orta Doğu Projesi haliyle. Sonra Avrupa Birliği tabii Türkiye'nin en güncel meselesi. Avrupa Birliği'nin işleyişi nasıl işler? İşte önümüzdeki dönemde anayasanın değişikliğiyle beraber Avrupa Birliği'nin ne tür değişikliklere uğrayacak? Bunların arayışı içindeyiz. Tabii bu arayışı, araştırmaları yaparken bunların çok rahat bir şekilde algılanabilir bir yapı içinde sunulmasına da çalışıyoruz. Yani burada da tabii bilgisayar altyapısından yararlanmaya çalışıyoruz.
Yani yayımlanacaktı bu araştırmalar.
A, tabii sayfamızda zaten bir şey, bir link verdik. Ayrıca tabii e, Türkiye'de biraz eksikliğini duyduğumuz kronoloji e, çok önemli. Yani dünyada olan bitenleri e, özellikle araştırmacıların önüne e, hazır bir şekilde koyabilecek bir kronoloji çalışmamız var. O çalışmanın öyle zannediyorum ki çok yararı olacak. Ayrıca Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile ortak bir projemiz var. Bu asimetrik tehdit ve insan faktörünü bir araya getiren iki üniversitenin yürütmekte olduğu bir proje. İşte bu tür yavaş yavaş böylece Işık Üniversitesi'ni geleneksel teknik yapısından ya da yararlanarak sosyal bilimlere doğru yönlendirmenin çabası içindeyiz.
Peki bütün bu projelere katılım yani lisans aşamasında mı yoksa yüksek lisans aşamasında mı olacak acaba?
Yüksek lisans aşamasında tabii ki özellikle Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Sönmez hocamızın çok değerli öğrencileri var. Master ve doktora öğrencileri var. Lisans aşamasında da öğrencilerimiz bilgiye bağlı model kurma hususunda uzmanlaştırılıyor. Bitirme tezlerini bu tür konularda seçiyorlar. Yine hocamla ortak bir öğrencimiz var. Enformasyon teknolojilerinde master'ını yaptı. Bu master konusu Türkiye'deki elektronik endüstrisinin tarihsel gelişimi, Türkiye'deki birikimlerle bu endüstri hangi noktaya gelir, stratejik olarak nasıl yönlendirilmeli? Bir çalışma bu. Yine hocamla ortak bir öğrencimiz var. Ee, işte milli güç nedir? Nasıl ölçülmelidir? E, milli gücü e, belirleyen faktörler nedir? E, ülkelere dönük milli güçleri bilgisayar aracılığıyla, bilgisayar desteğiyle, desteğiyle nasıl e, tanımlarız?
Yani matematik model.
Matematik modeller kuruyoruz. Evet. Hocam işin sosyal tarafını ele alıyor. E, ben e, tezi yönetirken işin e, matematik tarafını e, ele alıyorum. E, ve sonuçta ortaya bir manzara çıkıyor. Şimdi bütün bu yapmış olduğumuz çalışmalarda esas olan bilgiye bağlı, bilgi işlemeye bağlı, e, işlenen bilgiyi kullanarak gerçekçi, akılcı modeller kurmak, e, geleceğe dönük projeksiyonlarınızı, öngörülerinizi kurmuş olduğunuz modellere bakarak e, yapabilmek. Söz konusu ise ileride bu kurmuş olduğunuz modellerle karar verici e, makamlara e, bir karar destek sistemi oluşturmak.
E, bir bölge jeopolitiğini çalışırken bilgiyi topluyorsunuz, kompütere koyuyorsunuz. Burada bunları işliyorsunuz. Hocamın az önce sözünü etmiş olduğu o güzel projede günlük bir kronoloji, haber kronolojisi yapıyorsunuz. Seçilmiş konularda, enerji konularında, e, ekonomik konularda, e, askeri konularda e, bir grup arkadaşımız, öğrenciler bunları bir araya getiriyor. Gece gündüz her gün çıkan gazeteleri tarıyorlar. Uluslararası mecmuaları tarıyorlar, uluslararası gazeteleri tarıyorlar. Buradaki ilgimizi çeken konuları bizim o kronolojik database'imize, bilgi bankasına yüklüyorlar. O bilgi bankasında bunlar kendi işlerinde segmente oluyor, parçalanmış oluyor. Daha sonra gelecek olan bir araştırmacı bizim dışımızda, üniversitemizin dışında da olabilir, bizim web sitemize gelerek o bilgilere çok rahat bir şekilde e, akses edebilir, girebilir. O da herkese açık.
Herkese açık olacak yani.
Bir linkimiz var, o bir web sitesi var. Politik Enformatik web sitesi. E, o web sitesinden bütün bu bilgiler alıyor. Burada bir taraf tutmak, bir ideoloji peşinde koşmak yok. Sadece bilgiye bağlı e, gerçel e, değerleri bilgisayar üzerinde kullanıcıya aktarmak, araştırmacılara aktarmak. Şimdi bunlar e, e, sosyal tarafta e, yapılan işlerin bir kısmı. Sadece onda kalmıyor. E, iktisat bölümümüzde özellikle Orta Doğu'da daha fonksiyonel işbirlikleri ekonomik açıdan nasıl yapılabilir? Sema Kalaycıoğlu hocamız var. E, onun çok güzel çalışmaları var. Bölgesel ve küresel ekonomik fırsatlar nedir? Sedef Akgüngör hocamızın fevkalade güzel çalışmaları var. Türkiye'de reel sektör açısından bölgesel özellikler nedir? Yani Türkiye'de tarımda bir iş gücü var, teknik alanlarda iş gücü var, teknolojide iş gücü var, ileri teknolojilerde makine mühendisi, elektronik mühendisi, inşaat mühendisi. Bu birikimlerle yeni e, sektörler geliştirilebilir mi? Hangi bölgelerde geliştirilir? Geliştirilirse stratejik olarak devletimiz ne tarafa yönlenmeli? İş adamlarımız ne tarafa yönlenmeli? Yatırımcılar, dış yatırımcılar ne tarafa yönlenmeli gibi soruların cevapları e, araştırılıyor. Yüksek kazanç, yüksek risk. Bunun yönetimi nasıl olmalıdır? Ülkemizde e, bu çok ciddi bir mesele. Türkiye'de çok yüksek kazançlar var. Ona ilişkin olarak da çok yüksek riskler var. Dünyanın her tarafında var. E, biliyorsunuz bankacılık e, kriziyle e, karşılaştı Türkiye son e, yaklaşık on senesinde. Yine bir Amerikalı hocamız var, finansçı, maliyeci. E, Türkiye'de banka yönetimi ve e, bankaların krizi nedir? E, e, bankalar nasıl yönetilmelidir sorularının cevaplarını e, arıyor. Tabii bütün bunları yaparken e, işletme, iktisat, uluslararası ilişkiler matematiği diye bir konu var. E, çok değerli matematikçilerimiz var, istatistikçilerimiz var, probabilite teoricilerimiz var. Bunların kitapları var. E, bu fevkalade e, önemli. E, bu çalışmaları yürütüyorlar. Çok güzel e, makaleleri var. E, uluslararası ilişkilerde hocamın e, e, ifade ettiği konulara ek olarak Rusya tarihi üzerinde çalışan bir arkadaşımız var. O Orta Doğu e, e, konusunda da e, güzel şeyler yapıyor. Sema Kalaycıoğlu hocamız Orta Doğu ekonomisi üzerinde e, uzmanlaşmış. E, diğer arkadaşlarımız Orta Doğu politikası üzerinde e, uzmanlaşmış e, durumdalar. Tabii e, <clears throat> bunlar sosyal bilimlerde yürütmüş olduğumuz projeler. Mühendislik Fakültesinde elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği konusunda e, endüstri mühendisliğinde de e, yürüttüğümüz projeler var. Bunlar da kontrata bağlanmış Avrupa Birliği içerisinde yapmış olduğumuz e, projelerimiz var. E, e, Avrupa Birliği altıncı çerçeve ve beşinci çerçevede yoğun olarak yürütülen projeler enformasyon toplumları, bilgi toplumları üzerine kurgulanmış. Haberleşme teknolojilerinde de yine bu toplum, e, enformasyon toplumları üzerindeki projeler içerisinde e, mütalaa ediyoruz. E, e, Avrupa'da bilgisayar okuryazarlığı artık e, tartışılmıyor ama Türkiye'de bilgisayar okuryazarlığı, bilgisayarı kullanarak verimliliği arttırma, bilgisayar destekli eğitimler konusunda oldukça güzel şeyler yaptık. Özüne bakacak olursanız Işık Üniversitesi daha kurulurken bilişim altyapısı, teknolojik altyapısı öğrencileri tarafından kurgulandı, kuruldu. Biz onları daha ikinci sınıftayken hemen projelerin içerisine e, aldık. E, enformatik altyapısını öğrencilerimiz gelişti. Projelerini onlar yaptı. Kamera sistemi kurdular, güvenlik sistemi yaptılar. E, Şile kampüsünde işletmeye aldığımız ışık kart projesi vardı. Kendi ihtiyaçlarımıza, kendi güncel ihtiyaçlarımıza dönük olan e, konuları projelendiriyoruz. Öğrencilerimize derslerinde e, e, proje olarak veriyoruz. Bitirme tezi olarak veriyoruz. Şile kampüsündeki enformasyon teknoloji altyapısı projesinin tamamı lisans ve yüksek lisans öğrencilerimiz tarafından tamamlandı. Satın almalarını onlar yapıyorlar. E, satın alma daire başkanlığımız yapıyor. Şimdi uygulamaya girecek. Işık kart projesi para olayını e, ortadan kaldırıyor, elektronik para e, haline geliyor. Üniversitenin her bir birimine kütüphanesinde elektronik kart okuyucuları var, e, lokantasında elektronik kart okuyucuları var, e, sosyal merkezde elektronik kart okuyucuları var, kantinde elektronik kart okuyucuları var. Öğrenciler geliyorlar. E, turizm e, kamplarında olduğu gibi, turistik tesislerde olduğu gibi bir miktar e, kartlarına para yüklüyorlar. Gidiyorlar, Mali İşler Daire Başkanlığımıza yatırıyorlar. O paralarını gidip kantinde harcayabiliyorlar, yemek yerken harcayabiliyorlar. Ayrıca kimlik kontrolü daha girişte yine bu kartlar vasıtasıyla yapılıyor. Bütün projelerini öğrencilerimiz, bizden mezun olan öğrencilerimiz, onlar, onlar üniversitemizde profesyonel olarak da çalışıyorlar. Onlar götürüyor. E, güvenlik sistemini, kamera sistemini de gece, keza arkadaşlarımızın yaptığını söyledik. Bunlar güncel olarak yürüttüğümüz şeyler. Ayrıca Türkiye'nin de ihtiyacı olan çalışmalar. Ek olarak öğrenci yönetimi üniversitede nasıl olmalı? Bilgisayar destekli öğrenci yönetim altyapısını biz öyle milyonlarca dolar para verip programlar satın almadık. Yine bizim öğrencilerimiz, e, bizden mezun olan lisans öğrencileri kadrolu olarak üniversitemizde e, göreve başladılar. E, onlar bu çalışmaları e, yürütüyorlar. E, fevkalade güzel bir öğrenci programı yaptılar. Bilim ve Teknoloji Kulübümüzün geliştirdiği bir proje var.
Şimdi o projeden biraz sonra bahsedelim. Şimdi e, kısacık bir ara vereceğiz. Bu reklam arasının ardından tekrar Işık Üniversitesi'nin projeleri ve imkanlarıyla yayınımıza devam edeceğiz.
Işık Üniversitesi'nin imkanlarını konuşmaya devam ediyoruz konuklarımızla. Şimdi karşımda açık web siteniz ve Kampüs Online var, Kampüs On S M S var, Kurs Online var, e, ayrıca kütüphane, pek çok hizmet online yürüyor.
Evet. Evet.
E, tabii ki zaten teknolojinin ve çağın gerekleri bunlar, bu online hizmetler. Çünkü hız kazandırıyor bir şekilde, e, hem elemandan tasarruf hem zamandan tasarruf, pek çok hizmet var. Bu hizmetlerden mesela Kampüs On S M S diye bir hizmet var. Acaba nasıl bir hizmet? Bunu açalım.
Çok güzel, çok teşekkür ederim. Yine güncel konulardan bir tanesi. Ee, Işık Üniversitesi öğrencileri, yüksek lisans öğrencileri e, cep telefonları aracılığı ile üniversite içerisinde olan, e, olacak olan tüm olayları e, cep telefonlarına aktarabilecek bir interface programı geliştirdiler. Işık Üniversitesi'nin kendi bir bilgisayar sistemi var. Orada bilgi bankalarımız var. Öğrenci bilgi bankaları, e, öğrencilere ilişkin, kurslara ilişkin e, her türlü bilgi orada. Onun dışında siz yolda yürürken cep telefonunuzda herhangi bir bilgiye erişebilir misiniz? Dolayısıyla Turkcell'le bir anlaşma yaptık. Öğrencilerimiz Turkcell üzerinden yine bizim öğrencilerimizin geliştirdiği bir yazılım e, paketi ile her türlü bilgiyi, bilgisayarlarımız üzerinde bulunan bilgiyi doğrudan e, bilgisayarlarımızdan alabiliyorlar. Öğrenci için en önemli bilgi nedir?
Not ortalaması.
Not ortalaması. <laughs> Bu sınavdan kaç aldım? Sınavın e, e, dersinin kodunu hemen girmek suretiyle midterm'den kaç aldığını kompütürden cep telefonuna alabiliyor.
Evet, belli konu başlıkları var zaten.
Sınavlarımız ne zaman? Kar tatili oldu mu olmadı mı olacak mı? O internetten zaten duyuluyor ama herkesin cep telefonundan da duyurabiliyoruz.
Danışmanım kim var mesela?
Danışmanı kim var? Hemen cep telefonu üzerinden alabilir. E, e, internet üzerinden alabilir. Yani internete gidemedim, hocam göremedim e, mazereti yok. Herkesin cebinde bir cep telefonu var. Dolayısıyla biz cep telefonlarını bir fix bilgisayar terminali haline getirdik. Tabii burada bazı incelikler var. İşte mesajların sıkıştırılması vesaire. Sadece onunla kalmıyor. E, e, aynı paralelde yolda yürüyen bir insanın üzerine takmış olduğumuz elektrokardiyogram cihazı ile elektrokardiyogramını otomatik olarak çekiyoruz. E, e, onu sıkıştırıyoruz hemen üzerinde. O sıkıştırılmış elektrokardiyogram bilgisini kişinin cep telefonu aracılığıyla doktoruna gönderebiliyoruz. Yani medikal konularda da e, teknik konularda da benzeri uygulamaları insan hayatını geliştirebilecek e, konuları işliyoruz. Bu Avrupa Birliği'ne bir proje olarak yapıyoruz. E, e, Avrupa Birliği'ndeki temel kavramlardan bir tanesi e, yaşam kalitesini arttırmak. E, yolda yürürken kaldırım taşına çarpıp yere düşme riskiniz nedir? Nükleer santrallerin patlamasıyla e, e, karşılaştığınız riskler nedir? Terörle beraber gelen riskleriniz nedir? Bu tür hesaplamaları da yapabiliyoruz. Ayrıca sağlığa dönük e, çok güzel geliştirdiğimiz e, projelerimiz var. Beyin elektroansefalogram sinyalleri, e, e, miyogram sinyalleri, nerve sistemine ilişkin. Bunları da S M S Short, Short Message System üzerinden doktorlara, internette bağlı diğer terminallere e, gönderme şansımız var. E, gerçekten e, bunları yapmak için öğrencilerimizin çok iyi bilgisayar altyapısına sahip olması lazım. Çok iyi matematik modellemesine sahip olması lazım. Haberleşme teknolojilerine çok iyi sahip olmaları gerekiyor. Haberleşmede de Işık Üniversitesi e, oldukça e, ilgili. E, şimdi bu bir, bir altyapı. Yani az önce sizin e, sormuş olduğunuz soruyu çok daha geniş bir şekilde e, cevaplamış oluyorum. Aynı paralelde e, Avrupa Birliği'nde yürütmüş olduğu çok güzel bir projesi var. Yine e, doktora öğrencilerimizle birlikte yapıyoruz. Elektronik bilgisayar mühendisliğindeki arkadaşlarımızın ortak çalışması olarak bu e, gelişecek. Avrupa'nın önümüzdeki yıllardaki haberleşme altyapısı nasıl olacak? Geniş bantlı haberleşmesi nasıl olacak? E, Türkiye'de Bilkent Üniversitesi ile beraber Türkiye'yi bu projede e, temsil ediyoruz. Newcom, e, yeni komünikasyon, yeni haberleşme teknolojileri dediğimiz bir grup. elli sekiz tane partnerimiz var e, Avrupa Birliği'nde. Sürekli olarak toplantılar yapıyoruz. altı Eylül'de Avrupalı partnerlerimiz Türkiye'ye gelecekler. Toplantılarımızı yapacağız. Orası da fevkalade e, e, heyecanlı bir proje. E, biz tasarım tekniklerini çok iyi biliyoruz. Kodlama tekniklerini çok iyi biliyoruz yeni haberleşme sistemlerinde. Birçok bilgiyi çoklamalı e, kanallar üzerinden, ortamlar üzerinden e, karşı tarafa aktarabileceğiz. Teorisini geliştiriyoruz, pratiğini yapacağız. E, Avrupalı e, e, ortaklarımıza burada yaptığımız çalışmaları sunacağız. Ortak bir network oluştu. E, o network üzerinden de, ağ üzerinden de bütün bilgiler e, alışverişi olacak. Başka bir çalışma e, e, yine e, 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 mühendislik e, fakültesinde yazılım teknolojileri geliştirme projemiz var. Projeler, projelerimiz var. E, yönetim sistemleri nasıl olmalı? Bilgisayar destekli yönetim nasıl olmalı? E, bunların için de fevkalade güzel araçlar, yazılım araçları e, geliştiriliyor. Bilişim toplumlarında e, e, verimliliği artırmak için nasıl e, teknolojiler kullanmalıyız? Bunların araştırmasını yapıyoruz. E, Akdeniz ülkeleri içerisinde bir network'ümüz var. E, e, bir ağımız var. E, keza burada da e, eğitim teknolojileri, yazılıma dayalı eğitim teknolojileri e, geliştiriyoruz. Oldukça başarılı bir şekilde e, bu projelerimiz de yürüyor. E, e, <clears throat> gerçekten üniversitemizde bu e, ileri teknolojileri çok e, verimli bir şekilde kullanabilme şansımız var.
Fizik bölümünde yapmış olduğumuz çalışmalardan bir tanesi yine topluma ilişkin. Türkiye bir turizm toplumu. E, tarihi fevkalade zengin. Tarihi eserlerin yaşının belirlenmesi radyoaktif yöntemlerle. Oradaki arkadaşlarımız Avrupa Birliği'nde bir projeye dahil oldular. E, fevkalade güzel e, e, yöntemlerle, fiziksel yöntemlerle yer altından çıkan bir e, e, tarihi eserin hemen yaşını size tespit edebiliyorlar. Yine geliştirmiş olduğumuz laboratuvar altyapısı da keza buna imkan veriyor. Nanoteknolojiler, kılcal büyüklüğünde teknolojiler, beyin damarları yapmaya yarıyor, e, elektronik sistemleri yapmaya yarıyor, giyilebilir kompütürler, ceketlerinizi kompütür hale getirmek için kullanılabiliyor. E, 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 namütenahi uygulamaları var. Ağlayan çocuğunuzu siz Avustralya'dayken yatağında izleme imkanlarınız oluşabiliyor. E, akıllı kompütürler, e, kuantum kompütürleri, single elektron transistör kompütürleri gibi e, konular. Şimdi fizik bölümündeki hocalarımız da yine Avrupa Birliği altıncı çerçeve e, içerisinde nano yapıların geliştirilmesi hususunda bir teknoloji üretim e, projesine katıldılar. Keza yeni elektronik altyapılarını geliştirmek üzere yarı iletken teknolojileri e, e, üzerinde çalışmalarımız e, e, sürdürülüyor. E, bunlar e, gerçekten sadece Işık Üniversitesi'ne dönük e, çalışmalar değil, ülkemizin altyapısını geliştirebilecek, ülkemizdeki üretime katkı verebilecek, e, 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 endüstriye katkı verebilecek türden projeler, e, ihtiyaçları çözen projeler, Avrupa'nın ihtiyaçlarına dönük olan e, projeler. Dolayısıyla bilim ve toplum iç içedir. E, bu kavramı e, fevkalade iyi bir şekilde anlamamız lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ayakta kalabilmesi için de rakiplerine karşı hızlı bir e, yarış içerisinde olması lazım. Ürünlerini onların ürünlerinin ötesine götürebiliyor olmaları lazım. Bunun için de Türk üniversitelerinin Türk endüstrisiyle el ele vererek fevkalade yapıcı, yaratıcı araştırmalar içerisinde olması gerekiyor. Her üniversitenin bunu yapması gerekiyor. E, Işık Üniversitesi kendini bu konuda e, e, çok sorumlu hissediyor. E, ve e, bu sorumluluklarının doğrultusunda da e, kendisine bir misyon e, biçmiş durumda. E, araştırma konusunda, araştırmayla eğitimi barıştırma konusunda, bütünleştirme konusunda e, ülkemizde öncü rolde e, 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 oluyor. Bunu bir misyon edinmiş ve ülkemizin de bu bakımdan ekonomisinin gelişeceğine inanıyor. E, bu çalışmalarını bütün birimleriyle, bölümleriyle, fakülteleriyle, fakülteleriyle, araştırma merkezleriyle, yüksek lisans enstitüleriyle, doktora öğrencileriyle sürdürme gayreti içerisinde.
Bu noktada ben Sönmez Bey'e de hemen söz vermek istiyorum. Şimdi teknik altyapılara dayanan ve teknik bir yönde ilerleyen ama bir taraftan da bir nevi sözel e, altyapılarla da ilerlemeye çalışan bir üniversite. Siz bu disiplinler arası işbirliğine nasıl bakıyorsunuz? Yani ileride nasıl e, başka meyvelerle çıkacak ortaya sizce?
E, Galiba tabii siz kelimeyi kullandınız, bu disiplinler arası birliktelik, yani interdisipliner <clears throat> yaklaşım herhalde e, anahtarı. Öyle zannediyorum ki e, Türkiye'nin e, geleceğinin de anahtarı. Hani bütün dünyada böyle, yani herkes aşağı yukarı her şeyden anlamak durumunda artık. Yani e, belirli yönlere doğru ihtisaslaşma yanında e, genel, global olarak e, diğer disiplinlerle de ilişkinin kurulabilmesi lazım. Öyle zannediyorum ki Işık Üniversitesi'nin yaklaşımı bu yaklaşım. Yani e, işte teknik altyapıyla e, siyasal sosyal bilimleri e, birleştirebilme. Yani ben hep onu söylüyorum öğrencilerime, diyorum evet yani bir bilgisayar mühendisi olabilirsiniz ama yani diğer konulara bigane kalamazsınız. Yani e, bilgisayar mühendisliğini tam e, e, bütünüyle, tamamıyla e, yerine getirebilmek için dünyada ne oluyor, ne bitiyor, bununla ilgili bütün diğer disiplinlerde bilmek durumundasınız. Öyle zannediyorum ki Rektör Bey'in de ifade ettiği gibi e, Işık Üniversitesi bu iki yaklaşımı, yani iki ayrı e, çeşitli disiplinleri bir arada harmanlayabilen nadir üniversitelerden bir tanesi olma yolunda süratle ilerliyor.
Biz de böylelikle zaten Işık Üniversitesi ile yaptığımız bu yayınla beraber yayın maratonumuzun da sonuna gelmiş olduk. Ee, tercih sürecinde öğrencilere bir anlamda rehberlik etmek için sürekli yayındaydık zaten. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum ben yayınımıza katıldınız. Işık Üniversitesi ile beraber biz de yayınlarımızın sonuna gelmiş olduk. Umut ediyoruz ki çoğunuz hayalini kurduğunuz üniversiteye girmeyi başaracak ve mutlu, ayrıca başarılı bir geleceğin de kapısını açmış olacaksınız. Sizlere rehberlik etmeye çalıştık sekiz Temmuz akşamından bu yana. Umut ediyoruz ki size sunduğumuz üniversite tanıtımları ve bilgiler işinize birazcık olsun yaramıştır. Hoşça kalın.